Bugün sizlerle kahvaltıya hazırladığım tarifi paylaşacağım. beş tane yumurtayı haşlamak için tavaya aldım. Üzerine geçecek kadar su ekledim. Yarım yemek kaşığı tuz ilave ettim. Yumurtaları on dakika haşlayacağım. Yumurtalar haşlanırken diğer malzemeleri hazırlıyorum. Tarif için yarım demet taze soğan kullandım. Dereotu, maydanoz. Taze soğanı doğradım. Dereotu, maydanozu doğruyorum. üç diş sarımsak. Sarımsak ve domatesle tarifin üzerine domates sos hazırlayacağım. Yumurtalar haşlandı. beş tane küçük boy domates kullandım. Kabuğunu soymuş olduğum domatesleri doğrayıp hazırladım. Haşlanan yumurtaları da soydum. Sıra geldi doğramaya. Dilediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz yumurtaları. Tavaya bir yemek kaşığı dolusu tereyağı, iki yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Doğramış olduğum taze soğan ilave ettim. Soğan kavrulurken içerisine baharatlarını ve tuzunu ekledim. Doğramış olduğum yumurtayı ilave edip doğradığım dereotu maydanozun bir kısmını ekledim. Ocağı kapattım, karıştırdım ve hazırlamış olduğum yumurtalı karışımı servis tabağına alacağım. Tavaya zeytinyağı, doğramış olduğum sarımsağı, doğradığım domatesi ve yarım tatlı kaşığı tuzu ilave ettim tava içerisine. Domates sos pişerken servis tabağına hazırlamış olduğum yumurta salatasını aldım. Bir tatlı kaşığı biber salçası ekledim. Çok fazla domatesi öldürmeden ocağı kapattım ve hazırlamış olduğum domates sosu yumurtaların üzerine gezdirdim. Ayırmış olduğum dereotu maydanozdan da biraz serpiştirdim. Bu güzel lezzeti, bu nefis yumurta salatasını afiyetle yedik. Bugün sizlerle bir tarifi daha anlatıp paylaştım. Umuyorum ki sıkılmadan izlediniz. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.